Kayıttayız.
Şuraya bak ya. Her yer zifiri karanlık şu anda. Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine ilginç bir vakayla karşınızdayız. Gerçekten çok yüksek ve çok soğuk bir yerdeyiz. Ben artık ellerimi hissetmiyorum soğuktan. O kadar, o kadar yani soğuk.
Gecenin bu saati zaten.
Saat kaç oldu? Şu anda saat tam ikiyi elli geçiyor arkadaşlar.
iki elli geçiyor. Herhalde bir iki derece, bir derece bir şeydir herhalde.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi
Biliyorsunuz arkadaşlar bu saatleri, bu saatler cinni varlıkların zincirlerinden kurtulup rahat bir şekilde gezdiği saatlerdir.
evet.
Bizim de şu anda gideceğimiz yer yani gerçekten yani öyle korkunç hikayeler var ki ya biz dinlerken kanımız dondu. Birazdan zaten yavaş yavaş köye geldiğimiz zaman kayda tekrardan gireceğiz. Ev...
Ne kadar var köye?
Vallahi ya çok yok bildiğim kadarıyla, herhalde bir beş yüz altı yüz metre kadar daha var.
Ya ama çok <laughs> ürperdim ha, çok ürperdim ya.
Şimdi işte ben de konuşurken bile artık tedirgin konuşmaya başlıyorum. Arkadaşlar şu anda geldiğimiz köyde yani belki bir, belki iki hane yaşıyordur. Geri kalan burayı komple terk etmiş durumda.
Ama yok dediler. Onlar da gitti dedin sanki ama ben yanlış anlamış da olabilirim, bilmiyorum. Bakacağız.
Bilmiyorum işte yol üstünde eğer görürsek bakarız zaten yani.
Aynen.
Yol üzeri gereken şeyi gördünüz mü? Tilkileri vesaire. Ben onları çekemedim ama.
Çok var, çok var.
Çok ya.
Şu anda da hala sesleri inşallah kameraya geliyordur. Resmen uluyorlar. Arkadaşlar kaydı şu anda burada kesiyoruz. Size daha fazla böyle gereksiz boş yol videoları izletmek istemiyoruz. Yaklaşmaya başladığım zaman biz kayda gireceğiz. Ondan sonra hikayeyi anlatıp artık yavaştan olayı incelemeye başlayacağız.
Hadi iyi seyirler.
İyi seyirler. Kayıtta mıyız?
Şu anda kayıttayım.
Arkadaşlar şu anda sizlere birkaç tane yer göstermek istiyoruz. Konuyu anlatmadan önce siz de gelin görün buraların ne kadar sıkıntılı yerler olduğunu.
Çek burayı çek. Gel.
Bakın buranın etrafını yıkıl, yıkılacak diye etrafını çevirmişler. Buraya kilit falan koymuşlar. Buralara normalde kesinlikle girmek yasak. Gireceğim mi sen?
Ben sen de çok girme derim ama baksana.
Yok, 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 yok.
Buralar sıkıntılı yerler.
Girmeyeceğim.
Çok fazla girme.
Kaç yıldır bak kaç yıldır. İçine baksana, zoomlasana içine. Kaç yıldır ya. Baksana girilmemiş buralara.
Aynen öyle. Baksana buralar bitmiş durumda artık yani.
Çok sıkıntılı yerler ya.
Şu Ve işin ilginç kısmı ne biliyor musun? Köyde diyorum yani bir iki hane olmasına rağmen hala elektrik ışıkları yanıyor.
Ya işte, gelen giden var demek ki.
Bilmiyorum artık.
Gelen giden var.
Baksana ya şu buralara baksana ya.
Çeksene buraları bak bak çek oraları.
Baksana.
Buralar resmen tamamen terk edilmiş. Kaderine bırakılmış yerler bunlar arkadaşlar.
Abi buralar insanlar gelmeye zaten korkuyor. Bırak hani korkmayı geçtik. Şey ta- gelmiyorlar ya. Arsayı satmıyorlar.
Aynen öyle.
Sattırmıyorlar. Kimse gelsin istemiyorlar. Yani gelecekler burayı yapı yapacaklar diye korkuyorlar aslında.
Aynen öyle. Arkadaşlar gerçekten birazdan yani olayı sizlere de anlatacağız.
Ya olaylar çok büyük yani. Çok
Yani biz dinlerken kanımız dondu. Yani böyle bir şeyin olması nasıl mümkün olabilir diye biz harbiden İlhan Hoca ile kendimize çok sorduk yol boyunca. İyice çek çekeceğim. İyice net al oraları. Arkadaşlar yani bunun gibi ben size şöyle söyleyeyim. Bunun gibi nereden baksanız belki yüz belki yüz elli tane yapı var burada.
Adamlar dikkat ediyormuş. Şuralar artık örülmüş yani komple.
Aa, aynen öyle. Buralar ya buralara normalde girmek kesinlikle yasak. Ben nedenlerini birazdan zaten anlatacağız sizlere.
tehlikeli sınıfa giriyor. Bu, bu alan çok tehlikeli alan.
Aynen öyle arkadaşlar. Bura...
Ama şu o tarafa bir girmek istiyorum.
Manevi anlamda tehlikeli yani.
He? Girmek mi?
Ya çevrili olmasa bir girmek istiyordum da.
Girmek mi istiyorsun? İstiyorsan bir dışarıdan gir, şöyle gösterebiliyorsan bir şeyler göstermeye çalış.
Hatta
Işığın yeterli olur mu?
Ben ışık ver bana, ben de yardımcı olurum.
yok yok ya, ne olur ne olmaz.
Girmeyin mi?
Yok ne olur ne olmaz.
Girme zaten, değişik değişik sesler gelmeye başladı.
Şey yapamadım.
Arkadaşlar e, gelmek istediğimiz yere çok az bir mesafemiz kaldı. Birazdan oraya gelmek. Işık niye? Işık acayip, baksana ışık şey olmaya başladı ya.
Daha yeni şarj ettim. Bak ben sana söyleyeyim.
Daha yeni şarj ettim ya.
Bizim telefon da gider.
Soğuktan mıdır arkadaşlar?
Telefonlar da gider. Ekranlar da gider.
Soğuktan mıdır bilmiyorum ama yani iki kere kaydı durdurmak zorunda kaldık. Otomatik olarak kendi kapattı kaydı. Biz anlamadık. Işık full şarj olmasına rağmen soğuktan mı anlamadım. Işığın şarjı bitti ya. Böyle saçmalık mı olabilir?
Ben soğuktan olduğunu hiç düşünmüyorum. Vallahi buranın maneviyatından olduğunu düşünüyorum ya.
Vallahi, vallahi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, e, biz gelmek istediğimiz yere çok az kaldı. Birazdan tekrardan sizlerleyiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, gideceğimiz köye gelmemize çok az bir mesafe kaldı. Burada da köyün mezarlığı var. Şöyle gösterebiliyor musun? İsimleri çok fazla çekme. İsimleri çekme.
Şöyle gösterdim.
Kısaca göster. Ee, zaten mezarlıklar çok eski burada arkadaşlar. Yani hiç yeni mezarlık yok burada. Zaten köyü yıllar yıllar önce terk ettiler. O günden beri burada kimse yok.
O şeylerin mezarı hangisi peki?
Vallahi bilmiyorum, onu söylemiyorlar. Onu kesinlikle söylemiyorlar. Şuraya baksana ya.
Fatih okuyalım ya.
He?
Bir Fatih okuyalım.
Fatih abi.
Abi ya. Baksana ya.
Tüm ölmüşler ya.
Ya bir iki tane mezar taşı var. Şey mez- mezarlık var.
Aynen.
Diğerleri böyle taşları koyup kaçmışlar sanki ya.
Aynen. Kimse yok. Kimse yok. Ve sana bir şey söyleyeyim mi?
Mezar taşlarını koyup kaçmışlar sanki ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak mezarlık, mezarlığın önünden geçiyoruz. Burada dere var. Bak sessiz ol. Derenin sesini inşallah kamera alabiliyordur. Yani rivayetleri biliyor musun bilmiyorum. Yani yani bu mezarlık kenarları, dere kenarları biliyorsun cinni varlıkların mesken alanlarıdır.
Evet. Evet. O, o kadarını biliyorum ya.
Arkadaşlar e, biz şimdi burada kaydı kesiyoruz. Zaten önümüz bayağı karanlık, bayağı karanlık bir yoldan gideceğiz. Geldiğim zaman kayda gireceğiz artık yavaştan. İyi seyirler.
Geldik.
Vallahi sonunda geldik.
Aa, burnumu hissetmiyorum.
Ben dondum yani. Bak o kadar yol yürüdük.
<laughs> Ya ah, burnumu, burnumu hissetmiyorum.
Zerre ısınmadım ve daha çok üşümeye başladım ya. Gitgide de gitgide de böyle hani vücut sıcaklığım düşmeye başladı ya.
Bu hani filmlerde oluyor yani böyle işte böyle mekanlara gidince böyle soğuk oldu. Ben hani şey hakikaten onu yaşıyorum ben ya.
He. Aynen öyle ya. Aynen öyle. Artık bir an önce yani olayı inceleyip hani etrafı inceleyip gitmek istiyorum.
Yaşıyorum o şeyi.
Başka istediğim hiçbir şey yok.
Ben o etrafı incelemeyeceğim. Ben evi incelemek istiyorum.
Acaba ama yani biliyorsun yani bizim burada evlere girmemiz kesinlikle yasak.
Ya yasak kardeşim, ben o hikayeden sonra o eve girmeden çıkar mıyım ben ya?
Ola ki arkadaşlar bizim burada evlere girmemiz kesinlikle yasak. Jandarma tarafından net bir şekilde uyarıldık.
Vallahi çok
Yani hiçbir şekilde evlere girmeyeceksiniz dediler. Çünkü yani yani burada yani evlerin <coughs> yıkılma tehlikesi çok yüksekmiş ve evlere bu zamana kadar girenlerin hakikaten başına gelmeyen şeyler kalmamış.
baş, baş, başçavuş uyardı özellikle.
Hatta gelsene bak şuradaki evi çeksene ya. Bu çok ilginç değil mi?
Evet, en basit örneği şuradaki ev.
Sen abi bu ne?
Bak ama bak o tanıdıklar olmasa hiç buraya kadar da sokmayacaklar bizi.
Aynen öyle. Sağ olsunlar bizi kırmadılar.
Gel gel gel. Gel buraya gel. Gelsene. Gel. Gel abi.
Net bir şekilde alabiliyor musun her yeri?
Bence o kadar abi zorlamayalım orayı.
Abi içeri çeksene. Gelsene içeri. Şu ışık tutsana, buralara bak.
Ne oluyor abi?
Ses mi geldi?
Yok ya, oralarda başka şeyler var.
Yok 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 yok. Hiç bulaşmayalım, hiç bulaşmayalım.
Ben oralar sıkıntılı yerler ya.
Ses mi geldi burada içeride?
Evet, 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 evet.
Sesler var ama bu bir şeyler, ev mi yıkılıyor, bir şey mi oluyor tam anlaşılmıyor.
Değişik baksana ya. Ne kadar ürpertici değil mi?
Bak bak. Abi burasını
Ne kadar uzun.
Ev dökülüyor lan.
sarmaşık bağlamış ya. Kaç yıllık kaç yıllık.
Ev dökülüyor lan.
Ne oluyor ya?
Abo evin içinden mi geldi lan o ses? Evin içinden mi geldi o ses?
Evin içinden geldi de içinde bir hareket yok değil mi? Allah çarpsın nasıl tırstım ya.
Oğlum hayvan mayvan mı vardı içeride acaba?
Gel. Versene.
He?
Versene kamerayı. Kamerayı ver bakayım.
Sen...
Kimse var mı?
Hayvan mı var içeride?
Hayvan mı? Hay.
Belki hayvandır hacı abi.
Abi yemin ederim. Oo.
Yapma abi, yıkılma şeyi var.
Oo.
Aynen öyle. Yıkılabilir ya.
Çok eski lan buralar. Baksana.
Gel gel gel, boş ver gel.
Ne geldi? Ne ses?
Gel ev çökecek ya. Gel ev çökecek gel. Gel ver Cem'e kamerayı.
Şey yapmıyorum abi.
Al.
Aldım ben de.
Baksana abi. Normalde evi komple artık kaç yıldır burada yaşanmıyorsa görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf sarmaşık ve bunun gibi yüzlerce ev var.
Mümkün değil. İçine girilmez. Vallahi çöker o ev.
Aynen öyle. Bizim çok fazla vaktimiz olmadığı için sadece hani gitmek istediğimiz yere artık geldik. Bir an önce alabiliyor musun evi net bir şekilde?
Şimdi bir saniye.
Evet arkadaşlar, gelmek istediğimiz yer fotoğraftaki bize gösterilen ev bu.
Değil mi? Fotoğraftaki ev bu. <laughs>
Bütün olayın yaşandığı ev bu arkadaşlar. Şimdi size bu evin hikayesini anlatacağız.
Abi e, baksana. Ev, etrafındaki evleri yıkmışlar ya. Yıkılmış artık.
Aynen öyle. Şöyle bir etrafına bir şöyle yalandan dolanalım.
Etrafında. Vallahi ben burayı gezmek istiyorum ya. Çok merak ediyorum.
Hacı abi bizim buraya girişimiz kesinlikle yasak. Başımız derde.
Yasak biliyorum ama sen işte sen sote yap, ben içeri girip bakacağım.
Başımız derde girer. Başımız derde girer ya. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda yani
Çatısına baksana, çatı yok.
Işığı şu an bir iç kısımlara doğru yaklaştırmaya çalışıyorum.
Çatı gitmiş. Çatı gitmiş. Bu hikaye kaç yıllık hikaye?
çok eski bir hikaye.
Ya yani çok eski belli ya, çok eski olduğu da.
Ben sana söyleyeyim gene bunun yani hiç yoksa bunun var ya altmış yetmiş senesi vardır. Evin haline baksana.
Şimdi hikayeyi anlatmak ister misin bir hikayeyi?
Hikayeyi anlatacağım zaten.
Anlat da bir.
Hikayeyi anlatacağım da bir elimi yüzümü yıkamam lazım. Şurada çeşme var.
Gel çeşmeye bak.
Çeşme çalışıyordur ya. Açsana su. Elimi yüzümü yıkayayım.
<laughs> Yok.
Aç, çalışmıyor mu? Su mu yok?
Yok, su yok. Yok valla.
Oo, su da yok.
Abi buranın nasıl suyu olsun ya?
Gerçi insan olmayan köyde suyun ne işi var? Bizim yaptığımız da iş.
Suyu kesmişlerdir ya. Suyu kesmişlerdir derken su kesilmiş de olabilir. Donmuş da olabilir. O
Aynen öyle.
Şu an
kadar da soğuk.
Arkadaşlar.
açıklık alanlardan içeriği çekmeye çalışıyorum ama
Ben girip bakacağım.
Sen, sen girersin.
ışığı yaklaştırarak.
Neyse arkadaşlar hemen kısaca hikayeyi anlatayım ben. Ondan sonra artık Cem'le İlhan Hoca içeri giriyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ben girmeyeceğim. Çünkü yasak dediler. Başınıza işler gelebilir dediler. O yüzden ben o riske girmeyeceğim. Ama İlhan Hoca ille de tutturdu ben gireceğim, ben gireceğim diye.
Bir bakmak.
Arkadaşlar buranın hikayesi kısaca şöyle. Burada zamanında bir aile yaşıyormuş.
İki çocuklu bir aile yaşıyormuş. Çocuklar tabii yaşları ileri yaşlarda, üniversite öğrencileriymiş. Bunlar artık nereden öğrendilerse ritüel yapıp cin çağırmaya çalışmışlar. Ama e, başarısız oldukları için komple bütün aileye musallat olmuş. Tek tek bütün aileyi delirtmiş. Evin erkek çocuğunu da iyice böyle delirtip cinnet geçirecek safhaya getirip bütün aileyi öldürtmüş.
Bence ele geçirmiş çocuğu ya.
Yani çocuk bütün ailesini öldürmüş arkadaşlar.
Kesinlikle ele geçirmiştir o.
Bu gördüğünüz evde bütün ailesini öldürüyor ve sır...
Ya öyle bir öldürme yok ya.
Ne?
Yani fotoğraflarını falan böyle buzlayıp göstermek istiyorum ama onu bile izin vermiyorlar. Çünkü şey delil niteliğinde böyle her çok böyle kan var.
Ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim, o günden beri çocuk sırra kadem basıyor.
O yüzden çok girmek istemiyoruz oraya.
Bir daha o çocuktan haber alınamıyor. Hiçbir şekilde hakkında yakalamalar çıkıyor, aramalar çıkıyor. Çocuk hiçbir şekilde ortada yok. Nereye gittiği belli değil, ne olduğu belli değil. Ailesini öldürüyor ve ortadan yok oluyor. İşte olayın gerçekleştiği evde tam olarak burası.
Ya sırf bu çocuktan dolayı köy boşaldı ya. Ya o onlardan dolayı köy boşaldı.
Aynen öyle, aynen öyle.
Koca köy bir ritüele böyle kurban gitti.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve gelirken dikkat ettik. Yani yani öyle çok çok yeni mezarlıklara değil. Mezarlıkların hepsi eski.
Şu an kayıttayım.
Arkadaşlar az önce kamera birden kaydı kesti. Sesleri alıyor musun?
Dinle, sesleri al.
Sesleri dinliyor musun? Sesleri dinle.
Dur. Abi her taraf tilki ya.
Sesleri her taraf tilki. Her taraf tilki dolu arkadaşlar.
Her taraf tilki. Kar arabayla gelirken yani birini ezeceğiz diye korktuk ya. Vallahi yoldan karşıdan karşıya geçiyorlar ya.
Yani her taraftan tilki sesi. Dur biraz bakayım.
Sustu.
Ses kesildi.
Vallahi susacak zamanı buldular ya.
Oo, bu kadar ne kadar çok tilki var lan.
Ses kesildi.
Arkadaşlar kamera sürekli kendini kapatıyor. Yani biz de anlamış değiliz neden böyle yapıyor. Dışarısı gerçekten çok soğuk. Artık yavaştan yani siz girecek misiniz içeriye?
Ben gireceğim.
Gerçekten girecek misiniz içeri?
Evet. Davay. Beni takip et.
Şöyle bir etrafına bakalım, etrafını bir inceleyelim.
Evet.
Ben girmem ya. Çünkü girmeyin dediler.
Cem gel.
Başınıza her türlü iş gelebilir dediler. Cem sen girecek misin?
Ee, yok. İlhan Hoca'ya burada ben kamerayı devredeceğim.
İlhan Hoca. İlhan Hoca güle güle.
Ben bir giriş yolu bulmam lazım.
Buradan sonrasında ben de gelmem.
Aa, buraları hep örmüşler. Nereden gireceğiz?
Yani tek atla şuradan şeyden bahçeden mecbur şuradan ön kapıdan bahçeden atlayacaksın, içeri gireceksin.
Şuradan bir yerden atlayacağım oradan. Sen kaydı kes. Ben alayım senden onu.
Kaydı sana devrediyorum abi.
Ya bir dur ya.
Nereye dur ya?
Gireceğim ya.
E görmüyor musun adamlar ne dedi bize girme diye? Sen niye ısrarla gireceğim diye uğraşıyorsun ki?
Ya. Ha, o kadar yol boşuna gelmiyorum kardeş. Ben orayı görmem lazım ya.
E tamam ben de boşuna gelmedim.
Niye? E tamam.
Ben de boşuna gelmedim. Adamların anlattıkları hikaye, adamların anlattıkları hikayeyi duymadın mı sen?
Sen de gel işte beraber gel. Aa, ben korkuyorum. Bak ben ben senden daha çok korkuyorum ama.
E ben de korkuyorum. Hacı abi işimiz bu zaten. Yani hani bizim bu tarz videoları insanlara izletmemiz gerekiyor ama bak sesleri duyuyor musun?
Oğlum sesleri
Acayip acayip sesler çıkıyor. Yani eve ne kadar yaklaşsak o kadar çok ses çıkmaya başlıyor.
işte ben de ona ben çocuklara söz verdim.
Başımızı başımızı der başımızı der.
Ben öğrencilerime söz verdim.
Ya tamam istediğine söz ver ya. Kime söz verdim benim çok umurumda değil de burada ben seni düşünüyorum.
Oğlum ben çok çok ben mi duyuyorum bu sesleri tek ya?
Yani bilmiyorum artık. Sen kesin gireceksin mi şimdi?
Ben gireceğim.
Saçma saçma hareket yapıyorsun ya.
Abi bence girme.
Ben girmem lazım ya.
Bak gerçekten girme.
Ver kamerayı bana.
Peki.
Ver kamerayı. Bismillah. Doğancan istemese bile ben istiyorum. Aa buralar. Bismillah. Kul auzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Tövbe bismillah, tövbe tövbe tövbe. Abi sesler var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi sesler var ama. Bekle. Buraya kadar gelmiş. Abi. Oo. Bu. Bir sen dur yok. Ha? Abi ben o şu cinayetin işlendiği yerlere bakmak istiyorum. Oğlum dur lan, tuhaf tuhaf sesler geliyor. Allah belanı vermesin. Ben bir şey gördüm. Vallahi bir şey gördüm. Yemin ederim. Tövbe bismillah. Burada ayinler yapılmış. Vallahi ayinler yapılmış. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Tövbe. Benim ne gördüğümü görseniz var ya, aklınız gider. Ben dur geleceğim. Geleceğim. Abi yıkılıyor ya. Burası yıkılıyor. Vallahi yıkılıyor. Tamam geliyorum, geliyorum. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Abi ben olayı an... İçeride toprak kayması gibi bir şey olmuş. Ama etrafta kayacak bir toprak yok. Nasıl? Oğlum burada çatır çatır gidiyor ya. Sarmaşıklar nasıl dolanmış.
Allah tamam. Ben geliyorum kardeş, tamam. Ben tamam, ben tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Abi şunlara bak ya. Ben o şeyleri gördüm ya. Sıkıntılı yerleri gördüm vallahi ya. Gördüm gördüm vallahi. Abi ben kaydı kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben kaydı kapatıyorum. Artık bundan sonrası sende Doğancan. Vallahi.
Evet arkadaşlar. Yani İlhan Hoca sizlere olabildiğince içeridekileri çekmeye çalıştı. Ben şahsen girmek istemedim ki az önce jandarma geldi buraya. Keşke onu çekebilseydik ama hani bize kaydı bitireceksiniz ve gideceksiniz dedi.
Yasak.
İlhan Hoca'nın yani sen seni o bir de içeriden çıkarken gördükleri için iyice şey yaptılar.
Bize girmeyin demişlerdi de. Evet biraz.
Biz buraya bir de hani araya birkaç tane insanı sokarak, yani tanıdığımızı sokarak geldik. Normalde buraya arkadaşlar kesinlikle gelip çekim yapılması kesinlikle yasak. Biz rica minnet üzerine geldik. Evi siz de gördünüz. Açıkçası ben evin içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ben de kayıtlardan izleyeceğim. Yani
Şimdi kayıtlarda ben biraz korktum. Sallanmış olabilir. Koltuk vardı. O bahsedilen koltuk. Orada işte cinayetin işlendiği, cinnetin geçirildiği, ayinler yapılmış, maskeler var. Ya bir maske vardı, bir tane de altta gömülüydü. Tam görülmemiş olabilir.
zaten sen sen içerideyken böyle acayip acayip sesler geliyordu içeride yani.
Diğerleri nerede? Ya takır tukur takır tukur ama yıkılsa yıkılır. Ben vallahi böyle bir kendimi böyle çok zor tuttum.
Vallahi arkadaşlar buraya dediğim gibi girmek kesinlikle yasak. Yani inşallah başına bir şey gelmez. Umarım dua okumuşsundur bol bol.
Ba- okudum okudum. Yani
İnşallah bol bol dua okumuşsundur. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama öncesinde sizden tek ricam var arkadaşlar. Kanala abone değilseniz kanala abone olun. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüyorsunuz şu anda dağın başında terk edilmiş bir köydeyiz. Buralara gelmek gerçekten hani çok zor. Ve yeni bir YouTube kanalıyız biz. Sizlere ihtiyacımız var. Desteğinize ihtiyacımız var. O yüzden abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.